Hava bozuk olduğundan dolayı çoğunluğu çıkmadı. Çıkan oldu fakat çıkanlarda da pek bir şey yok. Yani biraz e, buruk bir durum var. Yani beklentiler çok yüksekti ama biraz düşük. Türkiye'nin her yerinde şu anda aynı.
Evet.
Yani balık e, ilk başta göründüğü gibi değil şu anda yani. Biraz düşük olabilir. Olma ihtimali yüksek.
Yani balık büyümediğini mi ifade ediyor?
Ya büyük balık vardı aslında baştan e, büyüyen balık vardı. Sonradan bir küçük balık daha geldi. E, büyük olan balık, e, yani ekmek verecek olan balık dediğimiz balık şu anda yok. Yani hiçbir bölgede yok. Olan da düşük. Yani beklentiler iyiydi ama şu anda öyle bir durum yok.
Peki gelecekte ne olabilir? Yani bu ay içinde veya önümüzdeki ay.
Ya şimdi palamut olmazsa hamsi olur.
Evet.
Çinekop olur, istavrit olur. Ama e, bizim bu Akçakoca palamut ağırlıklı. Yani palamut olursa çok iyi olur.
Evet.
Yani bizim Akçakoca bölgesi, Karasu, ne bileyim Ereğli bölgesi çok iyi olur ama yapacak bir şey yok. Yani bekleyeceğiz e, birkaç gün daha.
Bekleyeceğiz diyor.
Biraz da bir rüzgarlar birkaç gün devam ediyor. Ayın beşine kadar devam ediyor. Biraz havanın da kötü olmasından dolayı da olabilir.
Evet.
Ama biraz düşük geçiyor şu an için.
Peki, teşekkür ederim.
İyi günler.